Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah sen peygambersin buyurup ilk ayeti indirdikten sonra Mekke'deki evine gelip ben peygamberinizim deyince Müslüman olanların sıralamasında Hadice radıyallahu anha anamız var. İlk Müslüman odur. İkinci Müslüman Ali radıyallahu anh'tır. Sonra da Zeyd bin Harise radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin azatlı kölesi odur. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarının olduğu tahmin ediliyor. Ondan sonra Ebu Bekir radıyallahu anh var. Ondan sonra Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh var. Ama bu mesela bazı rivayetlerde Ebu Bekir deniyor. Yani toplumun bilinen şahsiyetlerinden manasına. Ali radıyallahu anh çocuk olarak öne çıkıyor. Bu rakam Kur'an'la sabit değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 1, 2, 3 diye bir sıralama yapmamış. Bize intikal eden bilgilerden böyle bir derleme yapılabiliyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.